Selam. En son bir tane Vigil videosu çekmiştim ve Vigil yüzde altmış altı değil yüzde kırk veriyor demiştim. Bu video hala doğru. yüzde kırk veriyor. Ama orada şöyle bir sıkıntı varmış. Behaviour bu perk'ü tekrar yayınlarken buffladık diye bir kelime oyunu yapmış, tamam mı? Aslında bufflamamış. Şöyle bir şey olmuş. Normalde Vigil çıktığında bakalım iki üçte diyor ki yüzde yirmi faster diyor, tamam mı? yüzde yirmi faster. Yani bunu herkes yüzde yirmi azaltır olarak alıyordu ve zaten böyleydi. yüzde yirmi azaltıyordu. Her zaman yüzde kesiyordu. Sonra diğer yamada tekrar yüzde yirmi keser yapmış, tamam mı? Sonra tekrar bir tane daha güncelleme gelmiş. yüzde otuz olmuş ama yüzde otuz faster diyor. Hala yüzde otuz kesiyor. Burada yüzde mesela şey yazmıyor. Duration ya da speed diye bir şey yazmıyor. Sadece faster yazıyor. Sonra yedi altıya gelelim. Yine yüzde otuz faster. Gene bak ne duration yazıyor ne de speed yazıyor, tamam mı? Yani bu arasında bir kelime yok. yüzde otuz olmuş sadece. Sonra sekiz beş iki de yüzde kırk oluyor. Bufflanıyor. Ve duration diye bir laf ekliyorlar. Faster'ı çıkarıyorlar bak. Normalde burada faster yazıyordu. Açıklamayı değiştiriyorlar. Duration diyorlar. Ama zaten hep duration olarak azaltıyorduk. Yani yüzde kırk azaldığından bahsediyor. Sonra yeni gelen güncellemede, Walking Dead'den sonra gelen güncellemede altmış altı oldu diye herkes gene kafayı yemişti hatta, hatırlıyor musunuz? Bir sürü video çıkmıştı. Vigil bufflandı, Vigil'ı niye bufflıyorsunuz? Bug'lı perk'den buffladınız. Çünkü Vigil'ı herkes alınca mesela süreyi iyice azaltıyordu. Burada da sanki bufflamış gibi göstermişler ama buraya faster yazmışlar. E şimdi bunca zamandır duration, duration, duration diye geliyor. Burada faster diye bir tane şey koyuyorsun. İfade koyuyorsun. E tabii ki ben bunu ne olarak alacağım? yüzde altmış altı azaltıyor olarak alacağım. Burada küçük bir kelime oyunu yapmışlar. Çünkü önceden mesela faster kullanırken zaten burada da yüzde yirmi alıyorduk. E burada altmış altı almam doğru. Yaptığım video kesinlikle doğru bu arada. Vigil altmış altı değil yüzde kırk ama sadece lafı değiştirdikleri için mesela şöyle hesaplıyorlar. Şimdi normalde Sprint Burst kırk saniye. Bunun kırk saniyede dolabilmesi için bir hızında ilerlemesi lazım. Yani bunu kırka bölüyoruz. kırk yapıyor, tamam mı? Ama bu yeni yamada ne diyor? altmış altı hızlanır diyor. Yani şöyle yapacağız. birin altmış altısı kaç? altmış altı değil mi? bir ile sıfır altmış altıyı toplayacağız abi. Hızı bir altmış altı oluyor. bir altmış altı olduğu için şöyle yapacağız tekrar. kırkı bir altmış altıya böleceğiz abi. Ne yapıyor? yirmi dört yapıyor. Yani yirmi dört nokta bir de diyebiliriz de yirmi dört diyelim, bunu çok anlayamazsınız. yirmi dört saniye yapıyor. E zaten kırk saniyenin yüzde kırkı da yirmi dört saniye yapıyor. Yani aslında altmış altı değil yüzde kırk, sadece lafı değiştirmişler. İşte laf cambazlığı yapmışlar. Normalde hiç böyle değişen bir perk görmedim. Bir hatta yorum da yazmışlar. Başta hiç takmadım. Çünkü mesela eski yamalara bakıyorsun gene faster yazıyor. Ben burada yazana çok dikkat etmemiştim. Çünkü eski yamada da faster yazdığı için aynı şey olduğunu düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Şurada mesela bir duration ekleyip bu duration'ı sonra tekrar çıkarıp tekrar faster yaptıkları için böyle bir hesap yapmamız gerekiyormuş. Yani bir nokta altmış altıdan hesaplıyorlarmış goya. Hani kendi çaplarında bir şey yapmışlar ama bana çok komik geldi mesela. Bunca zamandır böyle giden bir şey niye bir anda değiştirdiniz? Böyle olan başka perk biliyor musunuz? Çünkü mesela herkes artık normalde altmış altı kestiğini düşünüyor herkes. Çünkü herkes öyle hesaplıyor. Ya da mesela hesaplarken yoktur şunun hızını hesaplayayım diye bir şey yapmıyoruz. Sonra Self-Care'e, Botani'ye falan da baktım. Onları da hesaplamaya çalıştım da. Yani bunlar da gene sürenin duration üzerinden. Bir tek Vigil'da böyle olduğunu düşünüyorum. Mission failed successfully, tamam mı? Yanlış çıkış yapıp Doğru bitirmişim. Yani Vigil yüzde kırk. Video kesinlikle doğru. Onda sıkıntı yok. Ama sadece şuradaki kelime oyununu anlamayıp bunu altmış altı düşünmüşüm. Kendi hesaplarımda yaptığımda da zaten yüzde kırk olduğunu bulmuştuk. Böyle bir güncelleme notu olarak söyleyeyim dedim. Vigil hala yüzde kırk. Ama sadece kelime oyunu var. Ve bana bu kelime oyunu çok mantıksız geldi. Kimse oturup dur şunun hızının yüzde altmış altısını hesaplayayım demez. Yani niye böyle bir cambazlığa gitmişler onu anlamadım. Çok saçma geldi. Yani bununla alakalı bir perk mi çıkacak o zaman tekrar böyle faster duration falan filan. Yeni gelecek katilden böyle bir şey olacak acaba speed'le alakalı, ondan mı değiştirmişler? Çünkü bak zamanından beri hep aynı şekilde geliyormuş. Faster geliyormuş. Duration olmuş. Sonra duration'ı değiştirip tekrar faster yapmışlar. Yani ya bununla alakalı bir şey gelecek. Gerçi bir tane geldi bu. Vibu'nun yüzde onu geldi ya. Vibu'nun yüzde onu da böyle hesaplanıyor. Yani o zaman ikisi böyle hesaplansın diye mi böyle yaptılar? Onu da anlamadım. Bak şimdi self-care'in olayını da anlatayım. Self-care normalde bir taneyle heal'leyince on altı saniye sürüyor. Yani bölüyorsun bire on altı tane. Ama normalde kendini heal'leyemediğin için self-care sana heal'leme özelliği verdiği için şöyle bir şey oluyor. otuz beş ile heal'liyorsun kendini. Normalde bir değil ama otuz beş ile heal'liyorsun. Bu da ne yapıyor? on altı bölü otuz beş yapalım abi. O da kırk beş saniyede kendimizi heal'lediğimizi gösteriyor. Yani bir gen'in yarısını yapmak yerine kendinizi kırk beş saniyede heal'leyebilirsiniz. Üstüne bir de mesela botany alıyorsun. Botany alınmış halini hesaplayalım. otuz beş seksen beş yapıyor değil mi? seksen beş yapıyor. Şöyle yapalım. on altı bölü seksen beş yapalım. Yani botany'de alırsanız on sekiz saniyede heal'lemesi gerekiyor. on dokuz saniye bu da. Gene de çok. kırk beşten on dokuza düşürdük. Dediğim gibi saçma şekilde kafa karıştırmaya gerek yok. Sonuçta Baldur's Gate oynamıyorsun. Böyle detaylı bir oyun oynamıyorsun. Herkes tarafından public bir oyun var. Yani bu böyle gelmiş sekiz beşe kadar. dokuz ikide ne değiştiriyor? Faster yapıyorum. Ben bu olayı da anlayamadım. Yani bizi mi kandırıyorum bufflandı diye. Millet video çekmemiş dedim. Bence millet anlamamış çünkü. Herkes mesela kullananlara bakıyorum. Ya da mesela bir tane hız build'i yaptım ya. Gerçi videoyu daha yayınlamadım da hani sekiz saniyede Sprint Burst attım diye. Tekniken sekiz saniyede atabilmem gerekiyor. Çünkü yüzde seksen recover'la sekiz saniye yapıyor, tamam mı? Başkaları da o tarz videolar çekmiş. Bakıyorum adam hiç mesela kaç saniyede attığından bahsetmiyor ya da Vigil'ın ne kadar yavaş olduğundan bahsetmiyor. Sadece perk'ü almış ve kullanmış. Aa bakın işte, işte Sprint Burst hızlı geliyor. Abi mesela iki perk spot'u harcıyoruz, tamam mı onun için? Ne kadar hızlı geliyor onu da hesaplayalım. kırk dedik değil mi? Sprint Burst'e kırk dedik. iki tane perk slot'u harcadık. Ne harcadık? Bir tane altmış altı harcadık, tamam mı? altmış altı artı diğeri de yüzde on veriyor, yetmiş altı. Sonra ne yapıyor bunlar? bir yetmiş altı yapıyor değil mi? Oranda bir yetmiş altı yapıyor. Yani bilmiyorum bunu da artık çarpıyorlar mı? yüzde on nasıl alındığını gerçekten bilmiyorum. Yani iki perk mesela alınırken sanırım toplanıyor. Çünkü Botany'de topladık mesela. Self-Care'le Botany topladık. Toplanıyor diye düşünüyorum hala. Yani bir yetmiş altı yapıyor. Bunu böyle bir yetmiş altı yapıyoruz abi. yirmi iki saniye, yirmi üç saniye. Yani o kadar perk harcayıp yirmi üç saniyede almak mantıklı mı? Chase sırasında yirmi saniye nerede duracağım? Çok uzun sürmezse, killer senden ayrılmazsa eyvallah da bu, bunu mesela doldurmak çok bir iş yapmıyor. Vigil'ı neden alıyorduk? İşte Expose'u falan azaltıyordu. Expose hala azaltıyor değil mi? Aynen.
Expose'u falan azaltıyor abi. İşte Hindered'ı azaltıyor. Bunların süresini azalttığı için alıyorduk zaten. Exhaustion'ı dolduruyor ama Exhaustion olayı nerede işe yarıyordu? Mesela head-on atıyorsunuz arkadaşınızı kurtarmak için head-on da işe yarıyordu. O tarz küçük şeyler de işe yarıyordu. Bilmiyorum, bu değişiklikler böyleymiş. Dediğim gibi video doğru <laughs> ama yanlış şekilde doğru. Aslında yanlış yoldan çıkıp doğru şekilde varmışız. Mission failed successfully ondan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.